Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tatil için bavulumu hazırlayacağız. Galiba bu kanaldaki 3. bavul hazırlama videomuz ya da 4. olması lazım. Erasmus için de hazırlamıştık ve sizinle bavul hazırlamayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü aldığım şeylerden bahsediyoruz, kullandığım bakım malzemelerinden bahsediyoruz. Yani bir videodan alınabilecek ne kadar verim varsa hepsinden bahsediyoruz, hepsini konuşuyoruz. O yüzden çok eğlenceli oluyor. Şimdi yaz olduğu için kahvemi aldım. Ice latte yaptım kendime. Hemen bunu içerken, yani hemen değil de sizinle konuşurken bunu içeceğim. Siz de kahvenizi alıp videoya bir şekilde eşlik edebilirsiniz. O zaman hemen kıyafetlerden başlayalım. Lafı çok uzatmayalım. Bol bol şort ve bol bol elbisenin olduğu bir tatil olacak. Nereye gidiyoruz diye soracak olursanız ilk başta 2 günlük bir Göcek tatilimiz olacak. Onu şimdilik yani hepsini birlikte göstereceğim ama daha sonrasında bu bavulları biraz ayırmamız gerekecek. Çünkü Göcek bavulu olacak. Daha sonrasında da Kaş bavulu olacak. O şekilde ikiye ayıracağız. Ben şimdi hepsini bütün bir şekilde gösteriyorum. Zaten orada da böyle küçük küçük kısa kısa böyle video çekmek istiyorum ama genel uzun bir video çekmeyi düşünmüyorum. Ama bakalım. Onu da hallederiz. O zaman hemen başlıyorum. Şimdi giderken ya da dönerken falan şu tarz şortlar aldım kendime. Bir tane daha buna benzer şort var. Bunları gidiş ya da dönüşte giymeyi düşünüyorum bu şekilde. Çok daha güzel olacak çünkü rahat rahat olmam gerekiyor, anladınız mı? Hani rahat rahat şeyler giymem gerekiyor. Üzerine şöyle bir tişört düşündüm. Ki ikisini hani beraber kombinliyorum ki orada seçmek istediğim zaman daha kolay bir şekilde seçebileyim. Ya da mesela Oysho'dan aldığım bu tenis eteği var. Bu çok rahat bir şort etek yani. Umarım ileride tenis yaptığım zaman da bunu giyerim ama şu anda sadece yolculuklarda veya tatil yerlerinde falan giyiyorum. Bir tık da kısa bir etek aslında ama gerçekten çok kaliteli ve çok beğeniyorum. Bu tarz bir şort var. Biraz böyle cappuccino renginde, değişik bir rengi var. Güzel bir rengi var ama. Onun üzerine de şöyle bir tişört düşündüm. Tişört bluz. Dilvin'den almıştım mesela. Bu yıl çok fazla Dilvin'den parça var burada. 3-4 tane hatta. Dilvin'in de bütün ürünleri Trendyol'da olduğu için kolaylıkla sizi linkleyebileceğim. Merak etmeyin. Aşağıya linki koyacağım. Unutursam hatırlatırsınız. Büyük ihtimalle unutacağım çünkü. Üzerine de şöyle bir şey düşündüm. Bu da gayet ince ve güzel duruyor. Yolculuklarda rahat olur diye düşündüm. Daha sonrasında direkt orası için aldığım bir kıyafet var. Çünkü biz 2 yıl önce Kaş'a gittiğimiz zaman, 2 yıl olması gerekiyor. 2 yıl önce Kaş'a gittiğimiz zaman Patara'ya gitmiştik ve gün batımını izlemiştik. Ve arkadaşlar o kadar mucizevi bir şeydi ki yani size anlatamam. O kadar hayalüstü bir şeydi ki gerçekten hayatıma bu kadar güzel bir şey izlememiştim. Ve orada beyaz bir elbise giymiştim ve fotoğraflarda falan çok güzel çıkmıştı. O yüzden şimdi tekrardan yeni bir beyaz elbise aldım bunun için. Aslında bir tane daha beyaz elbisem vardı, hani mezuniyet için aldım ama o Patara'ya hiç gitmezdi yani. O çok şık bir elbise. Bu bir tık daha böyle yazlık bir elbise. Ve buna bayıldım. Arkadaşlar o kadar güzel ki, yani o kadar pataralık ki, o kadar fotoğraflarda güzel çıkacağına eminim ki böyle biraz da yandığım zaman falan çok güzel olacak. Gerçekten bu elbiseye bayıldım. Bunu da Bershka'dan almışım.
Bunların linklerini Trendyol'da bulamam ama eğer ki kodlarını bulursam kodlarını aşağıya yazmaya çalışırım. Ama bayıldım bu elbiseye. Patara'da bir sürü reels, bir sürü video, bir sürü fotoğraf geleceğine emin olabilirsiniz. Daha sonrasında şöyle bir üst var. Bu böyle her yerde artık popüler olan üstlerden biri. Bayağı dar bir üst ve çok rahat bir kumaşı yok. Gerçekten bunu söyleyeyim. Yani biraz böyle kaygan bir kumaşı var. Sporcu üstü gibi ama Pinterest'te gördüğümde şortlarla çok güzel giyiyorlardı. O yüzden onun altına da şöyle bir şort düşündüm. Bence gayet güzel olur. Tabii tatilde hani farklı bir şort giymek istersem de o an kendi keyfime göre ama ortalama bir kombin yapmaya çalıştım hepsine. Daha sonrasında Dilvin'den şöyle bir üst var. Dediğim gibi Dilvin'den bayağı bir şey baktım. Ve şu ön kısmının detayı çok hoşuma gitti. Arkası da şöyle fermuarlı. Şöyle göstereyim. Ama beğendim gayet. Ve kumaşı da güzel geldi. Onun altına da şöyle dümdüz bir kot şort düşündüm. Her türlü kot şort olduğu için yani birbirlerine uyduruyorum. Daha sonrasında şu şekilde bir elbise var. Ben bunu geçen sene Birgi'de de giymiştim. Orada da tatil yapmıştık ve acayip güzel bir elbise. Oxo'dan almıştım ve çok tiril tiril arkadaşlar. Böyle gerçekten tiril tiril bir elbise. Tam yazlık bir elbise, böyle tam giy çık. Böyle hafif bir makyaj yap, ıslak saç olsun, böyle acayip güzel bir elbise. O yüzden bunu da yine götürüyorum. Çünkü giyilir yani. Güzel bir elbiseydi. Daha sonrasında yine Dilvin'den bir üst var. Gerçekten çok fazla şey almışım Dilvin'den yani ama beğendim. Gerçekten beğendiğim için almıştım. Şöyle bir üst. <laughs> Neresinden tutsam o kadar bilmiyorum ki bu üstün ama şöyle duracak. Tam olarak böyle bir üst ve çok beğendim ve gerçekten mankenin üzerinde de çok şık duruyordu. Ben kendim denediğimde kendimde de beğendim. O yüzden geri iade etmemiştim ama gerçekten değişik bir üst. Yani kollu geçirme yeri falan biraz değişik. Altına da böyle bir kot şortum var. Bunu kaç sene önce, daha korona zamanında büyük ihtimalle Trendyol'dan almıştım ve gayet güzel bir şort. Çok seviyorum. Rengini falan da seviyorum. O yüzden bu ikisini kombinlemek istedim şu şekilde. İkisi de Trendyol'dan. Bunu eğer ki eski sezonlardan bulabilirsem ya da Trendyol Milla'dan bulabilirsem linkini yine ekleyeceğim. Sonra bayıldığım bir üst var. Geçen sene bu üstü yeterince iyi kullanamadım. O yüzden bu sene gerçekten çok güzel fotoğraflar çekilmek istiyorum bu üstte. Çünkü o kadar güzel bir üst ki gerçekten herhalde şunların arasında en çok beğendiğim üstüm budur büyük ihtimalle. Şöyle bir şey. Yani yün gibi gelebilir. Yani zaten yün aslında ama asla terletmiyor ve çok güzel bir üst. Yani ben o kadar çok beğeniyorum ki bu üstü ve geçen sene gerçekten çok kullanamamıştım. Çok fazla fotoğraf çekilememiştim ve biliyorsunuz ki fotoğrafı çekilmemiş kombin, outfit geçerli sayılmaz. O yüzden bununla çok güzel fotoğraflar çekilmek istiyorum bu yıl. Gerçekten bayıldım. Altına da yine normal bir tane kot şort atıyorum. Yani yazın başka yapılacak bir şey yok bence. Üst önemli, alt <laughs> full kot şort yani. Başka yapabileceğim bir şey yok ama eğer ki Oxo'da hala varsa bu üst, ki bence yoktur çünkü geçen seneydi yani. Kesinlikle bakmanızı öneririm. Bayılıyorum. Harika bir üst. Tam olarak giy çık yani. O tarz bir üst. Sonra yine geçen seneden bir elbise var. Bunu da beğeniyorum. Yani diğeri kadar tiril tiril bir elbise mi? Değil. Bir tık uçuşan bir elbise. Diğeri mesela bir tık daha dize kadar geldiği için uçuşmuyor aslında ve daha rahat giyiyorsunuz. Ama bu bir tık uçuşan bir elbise. Bunu Zara'dan almışım mesela ama bu 2-3 sezon değil ya. Bir sezon önce olması lazım. Bir sezon önce almıştım bunu.
Ama giyerken biraz yani rahat edemiyorum. Mesela Datça'nın rüzgarında gerçekten rahatsız ediyordu ama umarım Kaş'ta o kadar rüzgar olmaz ve daha rahat giyebilirim. Kaldığımız yerde giyebilmem için ya da atıyorum böyle son akşam artık tatilin sonu böyle rahatlık bulmuşken giyebileceğim. Şöyle bir lacivert şort eteğim var. Aslında bunu da tenis eteği tarzında, yani böyle tenis antrenmanlarında giydikleri tarzda ve çok kaliteli ve kumaşına bayıldım. Gerçekten çok güzel. Böyle böyle bir şort. Üzerine de direkt şöyle bir tane dümdüz bluz attım yani. O zaman yine karar veririm ama hani gerçekten rahat olduğu için evde de giyebilirim diye düşündüm. O yüzden bu ikiliyi bu şekilde koyacağım. Daha sonra o kadar yün bluzu övdüm ama favori parçam o ikinci olan parçam. Birinciyi gösteriyorum şimdi. O kadar beğenerek aldım ki ve o kadar hayalimdeki bir şeydi ki yani. Tam olarak böyle aklımda olan bir kombinle uyuştu ve almam gerekiyordu ve yapmam gerekeni yaptım. Arkadaşlar ne böyle ceket ne yelek. İkisinin ortası, ikisinin birleşimi ve harika bir şey. Ya harika bir şey. Yani ya çok güzel ya. Bunu denedim ve hani denediğimdeki fotoğrafım çok kötü değilse eğer tipim ya da tipimi kapatıp koyarım. O kadar güzel ki. O kadar güzel durdu ki üzerimde. Yani bunun içine böyle yarım atlet giyebilirim gibi düşündüm. Ama gerçekten bayıldım. Altına da şöyle bir kot şort yine. Bununla uydurdum. Yani Pinterest'te yine dolaştığım zaman böyle bir tık daha kot pantolonlarla giyiyorlardı bu tarz ceket yelekleri. Ama ben kot şortla giyeceğim. Çünkü yani kot pantolon cidden kaşı kaldırmaz yani, yok olmaz. Daha sonrasında ya bir ya da 2 yıl önce falan, galiba 2 yıl önce aldığım bir tane saten etek var. Ve ben bu saten eteği hiç sevmedim. Başta hiç giymedim. Ama hiç giymedim yani. O kadar hiç sevmiyordum ki ve başka saten etekler bakıyordum Trendyol'dan. Hani upuzun bu saten etekler olur ya, onlardan. Hiç giymedim. Ama sonra bu yıl geçenlerde bir yere giderken giydim. Böyle kısa bir crop beyaz tişörtle ve o kadar güzel oldu ki. Ve ondan sonra bu etek benim gözdem oldu. O yüzden bu tarz böyle fırfırlı, tiril tiril bir etek atmak istedim. Saten hani terletir gibi düşünebilirsiniz ama asla öyle değil. Çok rahat bir etek. Ama üzerine ne giyeceğime karar veremedim. Şu bluz çok güzel bir bluz. Geçen sene giymiştim ve acayip rahattı. Yine Oxo'dan olması gerekiyor bunun da ve çok güzeldi. Bayılmıştım buna. Ya bunu giyeceğim üzerine eğer ki böyle kapatmazsa ya da şu şekilde bir tişört giymeyi düşündüm. İkisini de uydurabilirim aslında ama o anki keyfim dediğim gibi yine hangisini isterse. Yine yeni aldıklarımdan şöyle bir kot şort var. Bunu Trendyol'da linkleyeceğim. Eğer ki orada görürseniz bunun böyle kahverengi bir kemeri vardı. Ama o kahverengi kemer çok kalitesiz ve kötü duruyordu. O yüzden de onu çıkarttım ben ve bu şekilde daha sade duruyor. Hani şort etek yine şu şekilde. Bunun üzerinde şöyle siyah bir bluz düşündüm. Bu da <laughs> yine Dilvin'den. Yani gerçekten Dilvin sponsor değil bu video. Keşke olsaydı ama değil arkadaşlar. Ama gerçekten Dilvin'den değilmiş.
Ne?
Ulan bir yerdenmiş. Ne yalancı oldum. Pardon. Dilvin'den zannettim ben bunu. Pardon, bu Plant Beer'danmış. Yani Dilvin değilmiş. <laughs> Diğerleri Dilvin'di ama gerçekten burada linkleyeceğim. Onlara bakabilirsiniz. Bunu Plant Beer'den almışım. Şöyle keten şortlar. Biliyorsunuz ki bu yıl keten şortlar çok çok moda. Ve ben de gerçekten hepsini çok beğeniyorum. Bir de ben mavi çizgili pantolonlar var ya, pijama gibi olanlar. Onları da çok beğeniyorum. Ama annem çok beğenmedi onları. Ve gerçekten pijama gibi duruyor aslında. Ama onların şortları bence çok hoş duruyor.
Ama gerçekten pijama gibi durduğu için onları dışarıda giymek beni rahatsız hissettirir gibi düşündüm. O yüzden daha kendime uygun olan popüler şeyleri seçmeye çalışıyorum. O yüzden şöyle keten bir şort aldım. Bu da yine tiril tiril. Abi keten mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey. Üzerine de şöyle ketenin rengiyle tam olarak uyuşabilecek şöyle bir bluz tişört aldım. Az önce gösterdiğim siyah beyazın laciverti bu da ve çok şık duruyor. Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi kıyafetlerimiz bitti. Yani bir an gösterince azmış gibi geldi ama kaç gün? 7 gün mü? 9 gün mü ne kalacağız? O yüzden aslında yeterli oluyor. Hepsini birbiriyle de kombinleyebildiğim için. Bol bol kıyafetimiz var yani. Bu konuda rahatız çok şükür. Mayo bikini kısmına geldik. İlk başta geçen sene aldıklarımı göstereyim. Geçen sene aldıklarımdan biri şu şekilde kiremit bir bikini üstüydü. Ben genel olarak bikini üstü almayı tercih ediyorum. Çünkü zaten hepsinin altında siyah giydiğim zaman 10 numara oluyor. Yani bununla aynı renkte bir bikini altına gerek duymuyorum. Bir de şu şekilde böyle boğazdan bağlamalı. Bunu da geçen sene almıştım. Bu da yine Penti'den. Bir de bu sene aldıklarım var. Bir tane Penti'den var. Bir tane de Oysho'dan var. Oysho'dakini şimdi bundan sonra göstereceğim. O mükemmel bir şey ama onun öncesinde şöyle Penti'den bikini üstü var. Dediğim gibi bunların altına hep siyah bikini altı giyeceğim. Güzel olacak yani bence. Bir böyle var. Bir de mayo var. Oysho'dan aldığım. Bu kadar güzel bir mayo ben hayatımda görmedim. O kadar güzel ki. O kadar. Bakın abartmıyorum ve siz de gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki olacaksınız yani çok beğeneceksiniz. Acayip iyi bir mayo. Şöyle arkası sırt dekoltesi var şu şekilde. Bağlıyorsunuz buradan ama önüne bayıldım. Tam olarak böyle deniz yani, anladınız mı? Tam olarak ve orada mesela başka mayolar da vardı Oysho'da. Hani böyle Penti'deki mayo veya bikinileri beğenmiyorsanız, hepsi aynı gibi geliyorsa böyle bir tık daha farklı ya da böyle Pinterest'ten fırlamış gibi olan mayo veya bikinilere Oysho'da bakabilirsiniz. Gerçekten hepsine bayıldım ama bir tanesini almam gerekiyordu. Çünkü gerçekten başka mayo veya bikinilerim de var göstermediğim. Hani daha böyle 2-3 yıllık olanlar. Aldıklarımı atmıyorum sonuçta. O yüzden bir tane almak istedim ve şansımı Oysho'dan yana kullandım ve bayıldım gerçekten. Bir de denizde giyeceklerim var. Yani böyle işte mayo ya da bikini giydiğimde, denize indiğimiz zaman, plaja indiğimiz zaman şunları böyle altıma geçiriyorum hemen. Bunlar eski kot şortlarım. Yani zamanında bunları kombinliyordum. Bir de şu şekilde iki tane gömleğim var. Bunları böyle üzerime atıyorum. Kendimi daha rahat hissediyorum. Şimdi hazır plaj ürünlerine başlamışken mayolar, bikiniler, üstüme giyeceklerim falan. Bir de terliklerimi göstermek istiyorum size. Havannas'tan, Havannas olarak okunduğunu tahmin etmekle birlikte Havaianas. Bilmiyorum. Size yine bunları aşağıya linkli olurum. Acayip güzel kahverengi terlikler aldım. Çok kaliteli, çok hafif ve ben terlik giymekten nefret eden bir insan olarak bunlara bayılmış bulunmaktayım. Bunları normalde de giyiyorlar bu arada. Hani böyle elbiselerin altına falan. Benim o alışkanlığım tam olarak oluşmadı ama gerçekten bunları böyle bir anlık düşündüm yani acaba elbisenin altına giyilir mi falan. Çünkü çok rahat. Yani bastığınızı hissetmiyorsunuz ve acayip hafifler. O yüzden çok beğendim şu şekilde.
Bir de yine artık hani Pinterest'te sürekli gördüğümüz, milletin böyle çoraplarla giydiği ya da yazın böyle kot şortların altına giydiği terlikler var. Ama bunlar hani plaj için değil, normal günlük için. Bunların muadili her yerde var. Ama hani normalde Birkenstock'ta var galiba bunlar. Ama ben Oysho'daki ile Birkenstock'takini bayağı benzettim ve Oysho'daki bayağı kaliteliydi. Mesela Pull&Bear'da gördüm. Mango'da gördüm mü hatırlamıyorum ama Zara'da gördüm. Mesela Pull&Bear'daki çok kötüydü. Gerçekten kötüydü ama Oysho'nunki bence bayağı güzel. Hoşuma gitti yani, beğendim. Oysho'dan hem bu terliklere bakmayı unutmayın hem de bence mayoya kesinlikle bakın. Şöyle daha yakından göstereyim. Bir de şöyle bir şey var. Dediğim gibi Birkenstock'lar var. Oysho'lar bunun bir tık daha muadili gibi ama yine çok kaliteliler. Bir de daha geçen sene aslında annemin aldığı. Yani annem zaten trendlerin öncüsü. Ben neyi beğenmiyorsam, neyi almam diyorsam annem hepsini alıyor. <laughs> Sonrasında ben diyorum ki aa anne sende de mi vardı? Ben de almak çok istiyorum diyorum ve her seferinde aramızda aynı konuşma geçiyor. Annem gerçekten moda ikonu benim için yani. Çünkü ne giyse ben çok beğeniyorum ama ben asla giymem diyorum. Bir yıl sonra ben giyiyor oluyorum. Bu terlikleri de geçen sene almıştı annem. Bunlar Manioro. Tam olarak markanın ismini okuyamıyorum, bilmiyorum ama annem geçen seneden beri bu terlikleri giyiyor ve gayet memnun. Bunlar tam olarak bir muadil ürünü ve gerçekten kaliteli bir marka aslında. Hani Trendyol'da incelediğin zaman kaliteli bir marka. Oysho'ya para vermek istemiyorum o kadar. Daha böyle sadece ayağımda güzel dursun ve ayağım aslında yine rahat etsin derseniz eğer ki Trendyol'da bunları da linkleyeceğim. Manioro markasının bunlar. Ve annem gayet memnun. Bir senedir giydiği için gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Mesela ben Oysho'ya o kadar rahat diyemem. Çünkü tam olarak denemedim ama annem bunlardan gayet memnundu ve gayet kaliteli ve aslında Oysho'dan çok da bir farkı yok. Yani Oysho'yla birebir aynısı. Bir de az önce Havannasları göstermiştim. Bunlar benim aslında. Ama şöyle bir şey var. Çok şanslıyız ki. <laughs> Ya bu annem için çok şans mı bilmiyorum ama benim için harika bir şans. Annemle ayak numaralarımız aynı. Bu yüzden de annemin kendine aldığı terliktir, ayakkabıdır. Atıyorum az önce gösterdiğim Manioro'ları ben bile giyerdim yani Oysho'dan kendi terliklerimi almasam. Ve annem de kendine Havannas almıştı. Hatta bunu anneme anneler gününde ben almıştım. İstediğini biliyordum ve hani anneme hediye almak istemiştim o zaman. Ve bunlar aslında hani Havannas'ın yeni bir modeli. Çünkü bunlar küt kesim. Arkadaşlar yani sizin için ne kadar fark ediyor bilmiyorum ama benim bu tarz kıyafetlere bakmak falan artık çok hoşuma gittiği için bunları size böyle detaylıca gösteriyorum. Havannas'ın normal klasik modeli ve düz kesim yani yuvarlak. Bunlar da yeni modelleri ve küt kesim ve bence bunlar harika. Bayağı güzel duruyorlar ve tabii ki bunlar da benim yani. <laughs> Tabii ki kahverengileri annem isterse giyebilir ama yani bunları ben de giyebilirim çünkü ayak numaramız aynı. <laughs> Bir de yine annemin aslında kendine aldı ama hemen kendime birazcık arakladığım bir ayakkabılar var. Ayakkabı değil aslında, yine terlik. Bunlar da Tex. Bunlar Havannaslardan daha rahat. Yani annem söyleseymiş böyle bir marka olduğunu yine annemden duymuştum ben. Gerçekten bunların normal terliğini alırdım ama bunların bir tık daha hani annem şu şekilde olan versiyonu almış. Ama Havannaslar gibi plajda giymelik olan versiyonu da var ve şunu fark ettim ki Pinterest'teki kızlar genelde kıyafetlerinin altına yani elbise giydikleri zaman bu teksleri giyiyor. Havannaslar bir tık daha plajlık aslında. Bu da böyle aklınızda bulunsun. Bunları annem kendine aldı. Yani benim de artık tekslerim olmuş oluyor ama bence renkleri falan gerçekten güzel.
Bu sıcak havada gerçekten bunları çekmek çok zor. Ama size gerçekten hani bavulumu göstermek istedim. Çünkü tatilde de böyle kısa kısa çekersen bir şeyler. Hani böyle kanalda her şeyin bir bütün halinde olması daha çok hoşuma gidiyor. Hani tatile gitmeden önce bavulumu göstermek, daha sonra tatil vlogu, daha sonra tatilden sonraki o ruh hali değişiklikleri falan, onları göstermek hoşuma gidiyor. Şimdi ise hemen hızlı bir şekilde çantalara geçiyoruz. Hava gerçekten çok sıcak. Şimdi ilk başta Longchamp var. Bu yani gerçekten zaten benim favori çantam. Lacivert olanını alıyorum. Bir de bende bu M bedeni, bende bir de L'si var. Siyahı ama o gerçekten bir tık daha böyle üniversiteye geçtiğim zaman, yanımda sürekli bilgisayarımı taşıdığım zaman kullanabileceğim bir şey. O yüzden yaz için bu M beden laciverte daha güzel olur diye düşünüyorum. Ketenlerle falan bunun çok güzel duracağını düşünüyorum. Daha sonrasında şu şekilde bir çantam var. Bu aslında yaza çok uygun mu bilemiyorum ama yeni aldığım için bunu da kullanmak istiyorum. Bir de iki tane yeni çanta aldım. Birini hatta annem hediye olarak aldı. Teşekkür ediyorum anneciğim. O kadar güzel iki çanta ki. Mango'da da mesela indirim olduğu zaman gerçekten güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Bazenleri hani böyle çok fiyatlıymış gibi gelebiliyor Mango ki gerçekten öyle ama indirim olduğu zaman çantalarında, kalemliklerinde, bilgisayar çantalarında çok güzel indirimler oluyor. Birincisi şu şekilde lacivert bir çanta. Longchamp haricinde hiç böyle omuz çantası olarak, şöyle küçük omuz çantası olarak bir lacivert çantam yoktu. O yüzden bunu annem hediye olarak aldı bana ve gerçekten çok şık duruyor yani. Şu kısımlarını falan beğendim. Baya böyle içi de geniş. O yüzden hani yazın böyle hem kameramı, hem cüzdanımı, hem telefonumu, hem şarjımı, hem powerbank'ımı rahat bir şekilde koyabilirim diye düşünüyorum. Bir de bu çanta. Bu çanta artık yani Begüm'ün çantası. O kadar kullanacağım bir çanta olacak ki. Çünkü mesela az önce gösterdiğim lacivert yine küçük bir çanta. Ama mesela Longchamp'in L boyu falan çok çok büyük. Tam ortasında bir çanta çok isterdim ve bulamazdım. Ama Mango'dan buldum ve o kadar iyi ki. Her şeyinizi alıyor ama hala ona rağmen küçük duruyor. Bu şekilde bakın. Şöyle. Ve o kadar hanım hanımcık ve o kadar güzel duruyor ki gerçekten buna bayıldım. Hani şu tatilde tek bir çanta götürme ihtimalim olsaydı eğer ki sadece bunu götürürdüm. Çünkü çok güzel bir çanta. Eğer ki bunları da internette bulabilirsem aşağıya kodların ismini yazmaya çalışacağım. Şimdi geriye daha ıvır zıvır şeyler kaldı. Yani böyle bakımdır, ondan sonra güneş kremidir. Mesela hemen onu göstereceğim. Şimdi ben normalde L'Oreal'in normal güneş kremini, bu herkesin kullandığı güneş kremini kullanıyorum. Ki gerçekten çok memnunum. Annem de onu kullanıyor. Annem de memnun. Ama yeni bir güneş kremi almak istediğim için, onun çünkü dibinde çok az kalmıştı ve bu yaz gerçekten yüzümü çok çok iyi korumak istiyorum. Hava sıcaklıkları çok fena bir şekilde artıyor ve çok fazla nem var. Yüzümün yanmasını istemiyorum. O yüzden bir tane ikinci bir güneş kremine ihtiyacım vardı. Çünkü diğerinin biteceğine eminim. Şimdi mesela bugün bile sürdüm yani. Evdeyken bile çok fazla güneş alıyoruz. Güneş kremi sürmeye dikkat edelim. O yüzden bu bütün influencerlarda gördüğüm Garnier'ın şu şekilde güneş kremini aldım. Gerçekten iyi mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani eğer ki kötüyse bütün öneren influencerların ismini tek tek veriyorum. <laughs> Çünkü o kadar önerdiler ki arkadaşlar. Yani İşbirliği olduğunu biliyorum ama bazılarına gerçekten güvendiğim için aldım. Ayrıyeten C vitamini de aldım. Şöyle üstün C vitamini de aldım. İlk başta güneş kremimi sürmeden önce C vitaminiyle de cildimi güzel bir şekilde nemlendireceğim. Bu ikisi combo. Bu ikisi kesinlikle alınması gereken şeyler. En heyecanlı olduğum şey. Gideceğimiz yerde jacuzzi var. Ve ben jacuzziye girmek çok istiyorum. Ama jacuzziye de dümdüz giremezdim. Hemen banyo topu almam gerekiyordu. Yani jacuzzi topu böyle şu suya bırakıldığı zaman foşur foşur yapılan var ya, onlardan. Ve aldım. Ve çok uygun fiyata aldım. 3 tanesi şu şekilde jacuzzi topları. 57 lira mıydı? 56 lira mıydı? Yemin ederim yalan söylemiyorum. Trendyol'dan aldım hatta. Ve mükemmel kokuyorlar. Yani kargoyu ilk açtığım zaman gül kokuyordu. Tamamen gül kokuyordu. O yüzden şöyle jacuzzi topları aldım. 2 tane şöyle Kiko'dan çantam var. Bunu ben kendim almıştım. Bunu da Dicle almıştı. Tekrardan buradan teşekkür ediyorum. Bu ikisini makyaj çantası olarak işte pamuklardır, kulak çubukları içindir falan. Bunlar için kullanacağım. Hatta şuradaki etiketini de keseyim. En önemlisi arkadaşlar. Yani 3 senedir bunu yapmak istiyorumdur. Bakın de yapamadım çünkü her seferinde unuttum. Ama bu sefer unutmayacağım ve sizinle tek tek gelişmeleri paylaşacağım. Papatya suyu. Hem de kaliteli bir markanınkini aldım. Geçen sene almıştım hatta. Yani hani o kadar unutmayayım diye geçen sene aldım. Arifoğlu'nunkini aldım. Artık saçım açılır mı açılmaz mı beraber deneyeceğiz. Arifoğlu'nunkini aldım. Bunu öneriyorlardı. Yeni aldıklarımdan ve kullanmak için çok çok heyecanlı olduğum şeylerden biri de takı kutusu. Bunu annemle beraber kullanacağız aslında. Çünkü hani sadece tek benim takılarıma için fazla yani. Hani böyle tek başıma bir yere seyahate giderken tabii kullanırım ama şimdi ailecek tatile çıkıyoruz. O yüzden annemin yüzükleri, benim yüzüklerim, kolyelerimiz falan çok güzel olacak. Bunu çok beğendim. Yves Rocher'den bir alışveriş yapmıştım ve oradan aldığım genel olarak her şeyi götüreceğim arkadaşlar tatile. Şimdi ilki bir tane daha aldım Monoi yağından ama normalde bende vardı zaten ve mezuniyet gününde ben bu yağdan sürdüm ve size anlatamam ama harika bir yağ. Yani bu kadar güzel parlamak, yani yazın hele ki tenim biraz daha koyulaştıktan sonra daha da güzel duracak. Bayıldım. Bunun parfümünü de çıkartmışlar mesela ama Yves Rocher'de parfümünü kokladığım zaman o kadar fazla beğenmemiştim. Daha sonrasında başka şu şekilde bir parfüm aldım. Bunu da götürmek istiyorum ve ayrıyeten şöyle bir parfüm de var. Yine Yves Rocher'den. Bu da Yves Rocher'in parfümü. Şu şekilde. Bunun kokusuna gerçekten bayıldım. Yine mezuniyet gününde sıkmıştım. Bunu da yeni aldım. Bu da böyle egzotik bir koku aslında. Bayağı beğendim. Orada sıktığımız zaman da ve tenimle de uydu dediler. Hem annemin tenine de gitti, benim tenime de gitti. Şöyle bir parfüm. Daha sonrasında aslında Yves Rocher'den almadım. Gratis'ten aldım ama Eda Taşpınar'ın yoğun bronzlaştırıcı yağı. Koltuk altı rolonu. Ben başka bir markanınkini kullanıyordum ama biraz onunla alakalı kötü yorumlar duymaya başladıkça ve fiyatı çok fazla arttıkça bu Yves Rocher'in bu koltuk altı rolonu denemek istedim. Az önce gösterdiğim parfümün duş jeli ve Gerçekten çok güzel kokuyor. O yüzden bunu da böyle tatile götüreceğim. Ailecek beraber kullanırız. En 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 çok sevdiğim nemlendirici aldım. Size de çok fazla öneriyordum bu nemlendirici zaten biliyorsunuz. Ama bunun kapağı değişmiş. Eğer ki böyle benim önerdiğimden biliyorsanız rengi farklı diyeceksiniz ama aynı nemlendirici, sadece kapak sistemini değiştirmişler. Yani rengini değiştirmişler. Bu şekilde bunu da götüreceğim. Ve son olarak yani başka alacağım bir şey var mı bilmiyorum. Böyle küçük küçük şeyleri tabii ki burada göstermedim aslında ama genel olarak bunlar yani. Zaten tatil vlogunu çekersem orada da görürsünüz. Son olarak alacağım şey bu. Rossmann'dan aldım. Losyon. Harika bir losyon. Bu losyonu da gerçekten çok seviyorum. Hani Instagram'da çok fazla kişi öneriyordu. Gerçekten önerdikleri kadar varmış. Ben %5,5 oranında üre içeren versiyonunu kullanıyorum. Cildim gerçekten kurumuş oluyor. Çünkü o kadar fazla güneş koruyucu, deniz tuzu gerçekten vücudumuzu kötü etkiliyor. Bu tarz yumuşatıcı losyonlar da çok çok iyi oluyor gerçekten. Ve bu şekildeydi. Umarım ki videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Artık böyle YKS ders çalışma günlüğü çekmemek acayip güzel bir hismiş. Darısı herkesin başına diyeyim gerçekten. Çok güzel, çok mutluluk verici bir his gerçekten. Bu şekildeydi. Umarım ki izlemekten keyif almışsınızdır ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımı ve videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.